Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda grupmanı long range dediğimiz, yani uzak mesafe atışlarında grupmanı nasıl daha iyi toplu hale getiririz? Bunun için bir çalışma yapayım istedim. Çok zamandan beri bu çalışmayı düşünüyordum. Daha önceleri birkaç denemem olmuştu. Başarılı olamamıştım. Şimdi bu tapalarla yeni bir deneme yapmaya çalışacağım. Bunların sonucunu da yine sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, bu deneme fişeklerinde kullandığım kovan 70 mm Anatolia'nın X-Watt kovan, iki tane, bir tane de GFS Nova Sport'un kovanı. Bunlar için 1.65 D20 barut kullanıyorum. Şöyle Özkursan'ın fişekleri vardı. Çelik saçma. Onların tapalarını almıştım arkadaşlar. Tapaların gaz kesimlerini kesmiştim. Bunları Şedit'in 100 metre fişekleri var. Onlardan yapıyorum. Şimdi bu çalışma için kullanacağım. Bu tapa tam 32 gram ağzıyla beraber böyle silme 32 gram saçma alıyor arkadaşlar. Şimdi birinci fişeğimizi 32 gram saçma, her iki saçma kasede de 142 adet saçma var arkadaşlar. Hepsini teker teker saydım. Bunların bir tanesini nişasta kullanacağız. Hani malum işte Türkiye'de yaşıyoruz. Ülkemizde bu sektördeki malzemeler oldukça kısıtlı. Hani buffer bulamadığımız için bunu geçenlerde izlediğim bir Rus ve abonesi olduğum bir Rus forum vardı. Orada böyle bir çalışma yapmışlardı. Ben de bu çalışmayı denemek istedim. Dediğim gibi 2 gram da nişasta kullanacağız bu fişekte. Bu fişekte hiçbir şey kullanmayacağız. Bunu sade dolum yapacağız. Üçüncü fişeğimizde ise X-Watt Anatolia'nın 39 milim tapasını kullanacağız arkadaşlar. Bunları 45 ya da 50 metrede deneyeceğiz. Yani bu 142 saçmanın Ne kadar grupman verdiğini, ne kadar merkeze topladığını hep beraber görmüş olacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk kovanımız 1.65 CSB koydum. Nobel Spor, pardon, bunda CX2000 kapsül var. Evet arkadaşlar, ilk önce gaz seal ve 22 milim, özür dilerim, 11.7 milim polimantar tapa destekleyecek gaz seal'dan sonrasını. Şunu da bir dipnot olarak düşeyim arkadaşlar. Bu bir tabi deneme ve test fişeği. Başarılı olursa kullanmaya çalışacağız. Olmazsa da yapacak bir şeyimiz yok. Burada şunu söylemek istiyorum. Uzak mesafe atışlarında barutu fazla koyma yerine saçmayı kalınlaştırırsanız daha iyi bir performans alırsınız. Evet arkadaşlar, gaz seal'ımızı koyduk. Bu arada yine şunu da belirteyim. Gaz seal'larımı bütün videolarda söylediğim gibi GFS'nin ya da X-Watt'ın diplerini keserek temin ediyorum. Burada da yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar tapamızı koyalım. Saçmamızı dökelim. Evet arkadaşlar, saçmamızı da döktük. Şimdi buna 2 gram nişasta tatlı gibi oldu. Koyacağız ve bunu karıştıracağız.
Biraz daha dökelim. Evet arkadaşlar. Bunları düz kapama yapacağız. Düz kapamada da bir önceki videoda söylediğim gibi arkadaşlar 1,5 milimetre kalınlığında bir karton kesmiştim. Bunları kullanacağız. Evet arkadaşlar. Bu ilk fişeğimiz. Sırada ikinci fişeğimiz var. Evet arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi sade kullanacağız. Saçmalarımızı döküyoruz. Ağız kapamayı takalım. Evet arkadaşlar. Bu da ikinci fişeğimiz. Bu sade olanı. Üzerlerini yazalım.
32 düz ve 32 nişastalı tatlı gibi oldu. Bu da arkadaşlar standart 39 milim X-Watt ile yaptığımız tapamız. Dediğim gibi 45 ya da 50 metrede deneyeceğiz bunu. Bunun da saçmalarını bir ölçelim. Evet. Bunu da ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar. Bu da tamam. Şimdi bunları düz kapatacağız. Bunun için sağ olsun Abdülbedi Farisi ustamızın üretmiş olduğu dikey makinede, dikey mengenede kapatma işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu X-Watt tapı olan.
Evet arkadaşlar. Bu nişastalı olan. Evet arkadaşlar. Bu da düz olan. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videonun sonunda grupman testleri olacak. Grupman testlerinde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Evet arkadaşlar. 32 gram dolum yapmıştık. Bunda şey kullanmıştık. Nişasta. Şimdi onun çıkış hızı ve grupmanına bakacağız.
45 metreden.
45 metre tam orası. Evet.
Kağıttan iyi sesler geldi abi.
Bakalım.
417 metre saniye.
Şeyine bakalım. Saçmasına. Burada saçma. Daha da
45 metre biraz uzak bir mesafe ama senin gaz abi. Göster.
yaklaşık 25 metrede düşmüş.
Çok önemli değil yani. Çünkü sadece gaz.
Kafayı da bulabilirsek.
Biraz zor. Sarı tapa mıydı abi? Sadece külah kısmı.
Evet arkadaşlar, kalemi bir alayım Muhammed.
Bence 45 metreye göre kaç numaraydı abi?
3 numara.
Bence gayet iyi bir grupman. 45 metre.
Evet.
Detaylı fotoğraflarını istersen şimdi videoda göstereceğim abi.
Şöyle yapayım.
Say bir yandan da abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 42, 43, 44, 45, 48, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 68, 79, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 88, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105,
106, 107, 108.
106, 107,
Bir de şurada var abi 108.
bir de şurada var 108 tane.
Bir tane de tahtayı vurmuşsun abi. Saçma da burada kalmış. <laughs>
Evet. O da 108 adet değil mi?
İçine iyi girmiş Ömür abi o mesafede.
Değil mi?
Oturmuş yani.
32
Saçma kendi boyu kadar oturmuş.
sarı.
Ve bu gürgen ağacı, sert bir ağaç, sap.
Evet. Sarı neydi bu? Nişastalı olan değil mi?
Aynen.
108 tane.
45 metreden iyi bir grupman abi.
Gayet yani ördek olsa
Tapanın kanatları açık değil, değil mi?
hayır, kapalı.
Yani tapanın kanatları yok. Sadece boru şeklinde.
Kanatsız Özkursa'nın sarı çelik saçma için kullanılan power tapası arkadaşlar.
Özkursa'nın tapası mıydı abi? Aynen. Çelik saçma tapası.
Şimdi bir tane de düz yapmıştık nişastasız. Bir de ona bakacağız.
Bakalım abi. Devam abi.
Evet arkadaşlar, nişastalı yaptığımız hızı, grupmanı gördünüz. Bu da sadece düz. Yine aynı, içerisinde nişasta yok. Düz olarak 32 gram 3 numara power tapanın içerisinde düz kapama arkadaşlar.
32 gram 3 numara.
1 numara şok. Bunu da belirtelim.
Mesafemiz 45 metre.
45 metre.
Patlamadı mı? Bir daha at abi. Kapsülde bir şeyler olabilir. Evet, şimdi patladı.
428 metre 40 saniye.
Ne kadar barut vardı abi içinde?
Barutları videoya çekerken koydum da onları
D20 mi koydun?
D20. Evet. Yok hayır. Ha D20 evet. D20 herhalde.
Neyse, onları sonra şey yaparsın.
Onlara şey yapacağız. Bunların hepsinin notunu aldım.
Ama hızlı fişekler.
Gayet hızlı.
Bu biraz daha seyrek mi abi?
Bu evet.
Nişastasız olan. <laughs> Yani nişasta eşittir polimer toz niyetine kullanıyoruz arkadaşlar.
Nişastasız olana göre evet, polimer tuz malum Türkiye'de yaşıyor arkadaşlar.
Yani yoksa nişasta nedir demeyin de polimer toz olmadığı için onun yerine nişasta kullanıyoruz.
Kalem orada bıraktık değil mi?
Kalem tut abi, getireyim ben.
Yok yok, gerek yok. Neyse şeyini yapalım.
Şey yapalım ya, en son fotoğrafını,
Onun fotoğrafını çekeriz. Bu da
kağıdımız neydi abi? 90'a 1.10 muydu?
1.10 evet.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu da Muhammed kardeşimizin doldurmuş olduğu,
40 gram saçma 1.95 A0 barut GFS 39 milim power tapa Sterling kovan 688 kapsül yıldız kapama Gayep BN2.
evet maşallah. Şimdi aynı
Mesafe tam 45 metre. Şöyle göstereyim. Namlu ucundan 45 metre. <clears throat> Hem birçok hem grupman 40 gram 4 numara hem de hız. Biraz daha az bir şey geriden atabilir misin abi? Heh, tamam. Kronografa en az 1,5 metre olması lazım. Yarım metre oynamıştık ama yerimize geldik. Emir abi biraz sarstı. <laughs> 40 gram olunca 420 metre saniye.
bayağı bayağı hava
Hava sıcak oldu mu A0 biraz fazla hız veriyor.
bak
Kışın 400'ü geçemiyor. 420 metre saniye. Boş kovana bakalım. Herhangi bir şişme, deformasyon yok. 40 gram ve T2 kovan olmasına rağmen göremiyoruz. Nasıl abi? Tabii 40 gram saçma olunca <laughs> biraz sık değiyor. Kalem üstümde abi.
gayet mükemmel yani
Güzel, aynen. Biraz sağa kaçmış ama desteksiz atıyoruz.
40 gram 1.95 A0 4 numara değil mi?
Genel anlamda. Şöyle. Aynen abi, 4 numara.
Evet arkadaşlar, 1, 2. Ya bunları saymaya gerek yok.
En son fotoğrafını atarsın ya abi. Ha şey yapacağım, sayacağım mı?
Evet, saymıyoruz.
Uzun süre istersen. Şu an 2 dakika oldu.
Fotoğrafını çekerim, paylaşırım sizlerle. Yani 1.90 40 grama göre diğeri 32 gramdı.
Aynen.
32 gram 3 numara. Bu 40 gram 4 numara. Onlar
Tapaları farklı.
tapadan yani özetle şunu diyebiliriz.
Hızları eşit aşağı yukarı.
45 metre mesafede 40 gram 4 numara ile rahatlıkla ördek avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten resmini paylaştığımda da göreceksiniz şeyi. Ne kadar Grupman saçmaların dağılımını falan görmüş olacaksınız. Görüşmek üzere.